yedi metre mesafe menzili var. Piyasadaki en çok satılan ürünlerden bir tanesi. Bugün köpek savarla karşınızdayız. Bu ürünü özellikle tanıtmak istedim arkadaşlar. Boşuna para harcamamanız için. Çünkü gerçekten işe yarıyor mu? Nasıl anlatıyorsa anlatayım, bunu anlatmak istedim. Arkadaşlarım birçoğu mesela şey olabiliyor. Bunu e, alalım, işe yarar mı ya da yarar mı, yorumlara falan bakıyorlar. Yorumlara bakarak alacak olursanız çok güzel yorumlar var. Evet, gerçekten köpeklerin on numara ilgisini çeken bir cihaz. <coughs> Affedersiniz. <clears throat> Üzerinde yedi metre menzili var üzerinde yazdığı gibi. Fakat yedi metre değil, yaklaşık yirmi yirmi beş metre mesafesi var. Test edildi, denendi. Köpeklerin evet gerçekten dikkatini çekiyor ama dikkatini çekmekten daha ziyade hani böyle e, biz bunu ne için alıyoruz? Köpekleri hani zarar vermeden köpekleri uzaklaştırabilmek için. Ama bu ürün köpekleri uzaklaştırmaktan daha çok hiç köpeğin umurunda değilseniz bile köpeğin dikkatini çeker ve sizin yanınıza gelmenize neden olabilecek bir cihaz. dokuz voltlu, dokuz volt gibi bir güçle çalışıyor. İçerisinde e, pili var. Pil değiştirme yeri de bunların içe, e, vidalarını söküp de takabiliyorsunuz. Aman işte e, kullanmasını bilmiyor musunuz ya da işte pili zayıftır gibi düşünmeyin. Hepsini denedik. Bakın bunun ürünün e, pilinin güçlü olduğu anlamanın birkaç yöntem var. Bir tanesi bastığınızda bakın çok canlı bir şekilde ışığı yanıyor. Yani pil gücü yeterli. Artı kulağınızın yanına getirip de böyle bastığınız anda çok ince tiz bir şekilde vız diye bir ses duyarsınız. Çünkü o sırada bir güç uyguluyor. Aynı zamanda yine pilinin ne kadar e, verimli olduğunu ve etkin olduğunu da şöyle gösterebiliriz size. Mesela bu çakmağı yakıyorum. İşte buraya basacağım. Bakın söndürdü. Tekrar yakıyorum. Yani ses dalgasıyla çakmağımızın yanan alevini de söndürebiliyor. Yani cihaz bu konularda başarılı. Çakmağı falan söndürebilirsiniz. Ayrıca <clears throat> bir insanın kulağının çok yakınından doğrudan basarsanız tuşa muhtemelen kulağına zarar verecektir. Çünkü dediğim gibi çok e, güçlü bir ses dalgası yayıyor. Hatta böyle dokunma hissiyatı hani yok ama çok şey yaparsanız hissedebiliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi üflüyor buradan. Ses dalgası yayıyor. Yani pili yeterli, gücü yeterli, her şey yerinde. Ama köpeğe tuttuğunuzda köpeğe hani alakası olmayan, sessiz duran köpeğin bile dikkatini çekiyor birinci basmada. İkinci basmada kafasını kaldırıyor. Üçüncü basmada size sinirleniyor köpek. Ama çok yaklaşırsa kafasını atabilirsiniz köpeğin. Başka hiçbir fonksiyonu yok. Paranızı boş harcamayın. Ee, cihazın markasını da belirtmeyelim ama şunu söyleyeyim. Ürünlerin fiyatı ucuz fiyat ürünlerden değil. İnternetten araştıraraktan baktım. Gerçekten e, puanı yüksek olan e, yüksek puanlı ürünlerden almaya çalıştım. Yüksek puanlı bir ürün almaya çalıştım. Fiyatı da hani yüksek olsun istedim ki hani gerçekten ucuz değil, pahalı bir ürün. Çok güzel yorum almış bir ürün, işe yarar mı diye. İşe yaramıyor arkadaşlar. Çöp. Hani bunu belirtmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Paranızı çöpe atmayın.